Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bahar dizisi ne zaman başlayacak? Bahar dizisine ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bahar dizisi tabii ki de arkadaşlar önümüzdeki sezona bomba bir giriş yapacağı düşünülüyor. Bahar dizisinin başlama tarihi ise Eylül ayının ilk haftası olarak konuşuluyor. Tabii ki de arkadaşlar bir hafta geri veya bir hafta ileri sarkabilir. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Ağustos ayının son haftası da olabilir. Sizler de Bahar dizisi bir an önce başlasın isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar önümüzdeki sezonda bizleri neler bekliyor olacak? Bahar ve Evren cephesinde neler yaşanacak? Bahar ve Evren evliliği önümüzdeki sezon bizleri göre, görebileceğiz mi bu evliliği soranlar için? Büyük bir ihtimalle de arkadaşlar en azından evlilik olmasa da yüzük taktıklarını göreceğini düşünüyoruz. Göreceğimizi düşünüyorum. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Timur'u zor bir süreç bekleyecek önümüzdeki sezonda da Timur'un başına gelmeyen kalmayacak. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Zaten diziyle ilgili detaylar gelir gelmez ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.